Merhaba, yine kısa bir yorumlara cevap sorusu yapacağım. Benim için kolay oluyor. Arkadaşlarınıza da yardımcı olduğumu umuyorum. Hocam yeni mezunum. .Net ile backend REST A P I geliştiriyorum. Küçük bir şehirde neredeyse ilan yok. Siz olsanız ne yapardınız? Şimdi buna benim cevabım şu. İki tane seçenek var. Daha doğrusu üç de diyebiliriz ama ikiyi uzaktan çalışmayı ikiye bölebiliriz. Şimdi birincisi şu. Küçük bir şehirde sadece A P I geliştirerek yaşayamazsınız. Birincisi şehirdeki firmalara, kurumlara danışmanlık. Buradaki problem sadece yazılımcı olmak yetmez. I T bilgisi, danışmanlık becerileri nokta nokta bir sürü şeye ihtiyacınız var. Yani sadece bunu bir A P I geliştiricisi olarak yapamazsınız. Yani sorun çözücü olarak firmanın WordPress problemi varsa çözeceksiniz. Adamların ne bileyim Active Directory'de problemi varsa çözeceksiniz. Yani I T ve yazılımla ilgili bir çözüm geliştirici olmanız gerekiyor. Ve bir şekilde buradaki iş bularak bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Bu birinci çözüm olabilir. İkincisi uzaktan çalışma. Burada kendine bir portfolyo yaparak Türkiye ve yurt dışı uzaktan çalışmaya çalışacaksın. İngilizce iyi konuşma seviyesine getirebilirsen yurt dışı da her zaman daha iyi para kazanırsın. Bu yurt dışı uzaktan çalışma büyük şehirlerde çalışanların da sevebileceği şey, kişiden kişiye değişen bir şey ama küçük şehirde ne yazık ki fazla iş olmadığından dolayı bu ikisi haricinde başka bir çözüm göremiyorum.